Hmm. Hmm. Aferin benim canlarıma. Bak ne kadar güzel değil mi? Dışarı çıkınca insanın başını derde sokma ihtimali var. Halbuki evde oturunca başın derde girmiyor. Ne kadar güzel. Bravo.
İyi ki kırk yılın başı bir dışarı çıkalım dedik ha.
Ay iyi ki kırk yılın başı. Baksana bir kere çıktım başına neler geldi.
Benim başıma bir şey gelmedi efendim. Başıma hiçbir şey gelmedi. Sen bir de adamları görüyorsun. Ya söylesene oğlum ya.
Aman ne söyleyeyim abi ya. Üf. Çocukken baskı, büyüyünce baskı. Kaçıncı baskı? Kim bilir ne zaman bitecek bu baskı?
Bitmeyecek Çağatay'cığım. Ya ne yapacağım bitmeyecek. Ayrıca onun adı baskı değil. Onun adı aile olmak. Bir ailede böyle yoldan çıkan birileri, birileri varsa eğer geri kalanlar onun önüne dikilir, ona izin vermezler. İyi aile olmak bunu gerektirir.
Ay anne sanki yasa dışı bir iş yapıyoruz Allah aşkına.
E tamam işte. Yasa dışı iş yapmıyorsun ama böyle başlar. Kötü arkadaşlarınızı takip edersiniz Çağatay Beyciğim. Ondan sonra da yasa dışı işler de başlar.
Gelin kaynana oğlum.
<laughs>
İyi tamam evdeyiz. Evdeyiz. Kuzu kuzu evdeyiz. Korkmayın artık yani. Bir şey olduğu da yok bak. Evdeyiz.
Tamam tamam. Tamam hadi ay. Ama ben bir kıyamadım ha Gülden. Ben bunları bir kıyamadım. Ne yapsam acaba? Mısır mı patlatsam?
Ey, vallahi olur ha. <laughs> Gerçi bana bak annem.
Olur.
E, Mısır'a gerek olmayabilir çünkü. <laughs> Abimi mısır diye patlattılar.
Sen ne gülüyorsun?
Komik ama kabul et. <laughs>
Ay.
Yumruğu suratına patlatmışlar.
Yok öyle denk geldi. Ben onu yemezdim.
Ay Allah'ım.
<laughs> Senle arada abi, abi.
Ya üzüldüm ya. Bağırıyorum yenge. Abi böyle girdim oraya.
Hadi git, hadi git.
<laughs> Anca.
Adama bağırıyordun. Bırak, bırak diye.
Uf.
Bir kere çıktınız başınıza ne işler açıldı. Bak.